Bir Galatasaray derbisi belirleyici olacak. Senin de bugün yazın vardı Fatih abi. Yani derbi belirleyici falan olmaz yani. Bu, bu büyük bir kulübün uzun vadeli yaşam planıdır.
Evet.
Anlamadığım bir süreçte giriyor Beşiktaş. Galatasaray'da kalitesiyle oyuncu, Rams Park, taraftar desteği çok ağır basıyor. Çok ilginç bir derbi bizi bekliyor gibi.
Çok katılıyorum. Derbinin favorisi Galatasaray.
Hı hı. Net. Tabii.
Yani e, psikolojisi, morali, e, belki şöyle bir çıkış olabilir Beşiktaş taraftarı için. E, bu kadar yıldızı var, formdalar, motiveler. En önemlisi kendi taraftarının önünde oynayacaklar. Ve Galatasaray taraftarının kendi sahasında takımı nasıl ittiğini, nasıl enerji güç verdiğini geçen seneden beri anlatıyoruz.
Tabii.
Hakikaten çok iyi bir uyum yakaladılar. Ve on ikinci adam görevini Galatasaray tribünleri çok iyi yapıyor.
Hı hı.
Full yapıyor, yer yok. Bu, bu doğruları koyarak ortaya koymamız lazım. Artı bir zaten seyirciyle bir iki puan önde başlıyor. Döndük. Beşiktaş'ın Salih yok. Sıkıntılar var. Hoca yok. Burak Hoca'nın bir hırsı olacak. Sakatlıkları var. Ee, baktığınız zaman bir sürü olumsuzluk Beşiktaş'ın üzerinde. Burak Hoca o, o ortamları biliyor. O da kendi kariyeri açısından Galatasaray maçını kazanırsa teknik direktör olarak belki de bu süreç için çok önemli avantaj sağlayacak. Burak Hoca'nın şahsi bir ekstra motivasyonu oldu.
Mutlaka olacak.
Ondan sonra e, bu havaları da, kaosları da, krizleri de yönetebilecek bir teknik direktör. Yıllardır yaşıyor.
Kazanırsa Burak Hoca ile devam edilecek, kaybederse etmeme ihtimali var mı?
Var. Yani
İşte onu diyor, her şey bir maça bağlanmış gibi Fatih abi, ilginç yani.
evet, yani Burak Hoca da e, sürece şey yapar. Yani mesela cami arkasında durur. Der ki sen bu maçı kazandıysan sezon sonuna kadar git. Ama orada da belirsizlik şu, yönetim kongre kesinleşti biliyorsun. E, Beşiktaş'ın kendi problemleri var arkadaşlar. Beşiktaş'ın kongreyle ilgili problemleri var.
Kesinleşti de.
iki Aralık'ta ya da dokuz Aralık tam bilinmiyor.
Hı hı.
iki Aralık'ta bir kongre bekleniyor. Ama hala karar defterine yazılmadı.
Ama bekleniyor. Onu söylemeye çalışıyorum Fatih abi.
Bu bilgiyi de ben paylaştım. Karar defteri kısmını ben paylaştım. Son dönemde bu kongre işlerinde çok mesai harcıyorum. Ee, işin özeti şu. Beşiktaş yönetimi mesela Erden Timur'a, Sayın Erden Timur açıklama yapıyor değil mi? Lale Orta açıklama yapıyor.
Tabii.
Bir hakem yok işte dördüncü bir hakem Ali Şansalan işte bir Beşiktaş kongresi almış da geçen sene Galatasaray'ın şampiyon olduğu senede otel almış bırakmış, bunların olmaması lazım diyor. Yani birinci hakem, ikinci hakem, üçüncü hakem, geçtim oralara.
Neyse gel abi sen. Hı hı.
Beşiktaş'ta bir sessizlik. Arkadaşlar kulüpler yönetimlerinde ibaret değildir. Başkanlardan ibaret değildir. Hala şu anda Beşiktaş'ın başkanı ve yönetimi var. Bir iletişim ekibi var. Profesyonelleri var. Yani kurumsallık.
Kurumsallıkta sıkıntı mı var?
Şimdi bakıyorsun Beşiktaş'ta bir sessizlik var.
Ya başkanlar gelir gider, yeniden aday olur, yeniden seçilir ama orada işler devam eder. Yani bu profesyonel hayatın içerisinde var. Yokmuş gibi şey kapatamazsın. Allah'tan dün şeyle ilgili, e, Gazze ile ilgili bir açıklama yapmışlar da e, kulübün e, bu tür mevzularda hala işleyen, çalışan bir kulüp olduğu izlenimini verdiler.
Ya Fatih abi on sekiz Ekim'deyiz. on sekiz itibariyle Beşiktaş sezonu bitirmiş gibi davranıyor. Sezonu bitirmiş gibi davranıyor. Daha Ziraat Türkiye Kupası başlamadı. Avrupa'da devam ediyorsun. Bu hafta derbi oynayacaksın. Hocayla devam ederiz etmeyiz. Şu ara seçim olur olmaz. Hakikaten bu kadar belirsiz büyük kulüp yönetimi olmaz. Büyük hata yapılıyor diye düşünüyorum. Senad'a da sorayım burada.
Şimdi yeniden, tabii buyur.
Sonra devam edelim. Senad, sen nasıl bakıyorsun e, derbi öncesi iki tarafın durumuna?
Şimdi önce Galatasaray tarafından bakalım. Salı'da Bayern maçı var.
Evet.
Yani Beşiktaş maçına tam kadro çıkar mı? Yani öncelik neresi?
Hmm.
İçeride Bayern var. Manchester galibiyeti sonrası içeride o coşkuyla futbol bu yani, hani puanın dışında,
İlginç bir bakış açısı bak. Hiç öyle
Evet.
anlatabildim mi?
düşünmemiştim.
Yani şimdi iki tane arka arkaya zorlu maç.
Güzel yerden yaklaştı.
Ben o yüzden çıkacağı kadroyu bilmiyorum Galatasaray'ın. Yani ideal on biri mi çıkar çıkmaz mı? E, o bir soru işareti. İdeal on bir ile çıkarsa tabii ki e, mevcut durumda çok net Galatasaray'ın favori olduğunu söyleyebiliriz. Ancak ancak şöyle bir durum var.
Favori tabii.
Şimdi bazen sıkıntılarda insanlar kenetlenir, bir araya gelir ve oradan bir enerji doğar, bir birliktelik doğar. Beşik, Beşiktaş'ta bunun doğabilme ihtimali çok yüksek. Yani mesela nedir o? Bir hoca değişikliği gördü milli takımımızda, ne kadar olumlu sonuca, e, sonuç yarattı.
Hı hı.
Yani sıkıntı Beşiktaş hoca değildi ama en azından daha farklı, daha genç, daha dinamik, kendini ispat etmek isteyen, o jenerasyona çok yakın e, bir ismin de orayı eğer kenetleyebilirse, yani oradan bakın arkadaşlar, e, Beşiktaş'a kimse şans vermiyor. İşte biz aslında iyi bir takımız vesaire. Hani bu şekilde bir e, yola takımı sokarsa, bir motivasyon unsuru yaratabilirse ben Beşiktaş'ın da buradan e, tekrar en azından bu maç için, uzun vadede değil çünkü o çok geniş kadroyla alakalı bir şey.
Doğru.
Bu maç için bir e, güç gösterisi yapabilme ihtimali olduğunu düşünüyorum Galatasaray'a karşı.
Krizler fırsatlar doğurabilir diyorsun.
Evet, evet, evet. Yani tabii burada içeriği, içeriği ben çok bilmiyorum ama yani Galatasaray'ı yendiği zaman ya da yenerse Beşiktaş ne diyecek herkes?
Olabilir.
Ya evet aslında Beşiktaş hani iyi takımmış, eksikleri var. İşte yedekleri biraz...
O da iyi bir şey mi bilmiyorum yani. Bak bir maçta bu sefer ya aslında da o kadar kötü değiliz dersin.
Hayır, ha yok yok şu açıdan yani bu ben oyuncuların oyuncuların evet.
Gedson dönüyor.
reaksiyon verebileceğini düşünüyorum. Yani bu kötü eleş, gidişata, eleştirilere, bu kaotik duruma bir reaksiyon verebilme ihtimalleri olduğunu düşünüyorum. Tabii bir yandan da Galatasaray'ın nasıl bir kadro çıkacağını da kestiremiyorum Bayern maçı sebebiyle.
Galatasaray'ın e, kazanma ihtimali daha yüksek görüyorum.
Tabii ki.
Tabii ki Beşiktaş'ın da kazanma ihtimali var. Derbilerde bazen favoriler kazanmaz, ekstra bir şeyler olur. Olur ama bu ekstrayı açalım. Beşiktaş ne yapmalı ki Galatasaray'ı yenebilsin? Favori Galatasaray'ı. Buna odaklanmamız lazım.
Geçen sene en zor duruma düşüren Galatasaray Beşiktaş'tı İnönü Stadı'nda.
Evet, yendi.
Yendi.
O yenmeyi yaparken de mesela şimdi ben bir takım sahaya indiysek orada kafama takılan noktalar var. Beşiktaş orta sahası sezon başından bu yana yaşadığı sıkıntıların temelinde e, ideal bir altı numara olmadığını söyledim. Yani kesici noktada çapa görevi görebilecek, arkayı toparlayacak Josef ve Atiba tarzında, Medel tarzında, Ernst tarzında, Veli tarzında e, bir oyuncu yok.
Kavlak. Hmm.
Bu olmadığı için de Beşiktaş Amir'e teslim olmuş orada. Amir kim? Topla ilişkisi çok iyi olan, topu iyi yapan.
Cart diye kesti bu arada Fatih abi.
Ha?
Bak Burak Hoca cart diye kesti çıkardı, dayanamadı oyundan tek maçta.
Şimdi şimdi o şimdi ben, ben bunu haftalardır söylüyorum. Şenol Hoca döneminde de söyledim. Top ayağındayken çok başarılı, inanılmaz pas yüzdesi var. yüzde doksan dokuza yakın isabetli pasta çıkıyor. Ama topsuz alanda yok. Aynı durumu ben milli takım içinde yaptım. Yani Hakan Çalhanoğlu'yla e, Orkun ikilisinin e, olmayacağını, bunun daha zayıf kalabileceğimizi, oraya bir İsmail takviyesi, eski Dorukhan takviyesi ya da sert işte Mahmut takviyesinin olması gerektiğini söyledim.
Olmayacağını söyledi. Peki kim olsun abi Beşiktaş'ın orta sahası?
Şimdi bakıyorum, dönüyorum buraya bu tespitler üzerinde.
Söyler misin? Hı hı, dönelim. Var mı Beşiktaş'ın geniş kadrosu ortamıza verebileceğimiz Bilal?
Şimdi Gedson dönüyor, bir değer katar. Gedson'un yokluğunda Beşiktaş orta sahası zaten dinamik olarak çöktü.
Çöktü. Çöktü.
İki, Chamberlain'de yükselme var. Chamberlain iki sekiz yapabilir. Orta sahada Amir'le çıkacaksınız şimdi. Amir'in karşısında kim oynayacak?
Tor- Torreira.
Sürekli basan Mertens oynayacak.
Torreira, Mertens.
Torreira gelecek arkadan bindirecek. Yani orada pres var. Sağdan soldan bindirme, o bölgeyi orta sahaya Kerem ters ayakla bindirmeler yapacak. Bu kadar hareketli bir e, tempolu bir oyuna ne lazım? E, Hırvatistan maçında yirmi altı top kesme ve kapma oyunu oynayan bir İsmail Yüksek lazım.
Tamam, kimi yaptın onu?
Şimdi bakıyorum İsmail Yüksek kim? Milli takımı İsmail Yüksek'e, Beşiktaş'ın İsmail Yüksek'i kim olacak bu maçta diye bakıyorum.
Kim olacak?
Bakıyorum Onana var. Onana yok ortalarda. Bakıyorum kim var?
Onana var deyince abi yani yok.
Var yok, hani var yok ortada yok. Hocasın, bakıyorsun. Bakıyorum kim oynar o bölgede? Ee, kim oynar? Ee, Amerti oynar. O da stoper oynuyor, ağır kalır maçta, hani altı oynadığı için o olabilir mi diye düşünüyorum.
Unuttu artık altı oyunu.
Salih sakat. Salih de yok. O zaten o da kibar bir oyuncu. E geriye kim kalıyor? Necip. Yani Burak Hoca Allah yardımcısı olsun. Necip'le belki burayı çözebilir. Necip oraya atacak.
Olabilir.
Necip sağ. Belki bu şekilde kapatacak. Önde iki sekiz e, Gedson'la şey. Yani Necip Beşiktaş'ın derbi maçının kurtarıcısı olabilir. Ha Demir Ege var. Haksızlık yapmayalım ama Demir Ege'yi de nerede gördük?
Yumuşak kalabilir diyorsun.
Yani çok tecrübe gerektirecek. Burada Mertens'in şimdi şeyleri var. Fuleleri var, girişleri var. Kerem Gür kendilerini böyle
Galatasaray'ın geniş kadrosunu alalım. E, Fatih Doğan aslında bir Beşiktaş tarafından baktı. Sen e, Bayern Münih maçı sebebiyle farklı bir Galatasaray görebiliriz dedin. Sen mesela nasıl orada bir değişim olursa olur diyorsun Senad?
Ben şahsen Galatasaray, hani naçizane ben olsam <laughs> benim maçım Bayern maçı olur yani.
Hı hı.
Galatasaray'ın yerinde olsam. Çünkü Bayern he.
Kimi ne ama tamam ana kadrodan kimi oynatmazsın? Icardi'siz çıkar mısın yani?
Ya şimdi bu tabii sakatlık dur. Şöyle şimdi mesela yorgun oyuncu varsa hemen kenara alırım. Icardi bile yorgunsa alırım yani kenara.
Hı hı.
Gerekirse Barış'ı atarım ileriye vesaire orada.
Yorgunluk kalmadı ki. Milli ara girdi.
Hani yok şey açısından adel
Yani işte ara girdi.
Ara girdi.
ölçümler ölçümler şimdi mesela ölçüm yapılıyor ya, ölçüm yapılıyor vesaire, o açıdan söylüyorum.
Milli arada gayet dinlendi herkes yani.
Ee, burada dediğim gibi kimi alırsından kasıt yani Ziyech'in de sakatlığı var değil mi?
Evet. Sadece Ziyech yok. Evet.
Sağ, bak mesela Ziyech çok önemli oyuncu.
Ziyech'in sakatlığı var da zaten yeterince geniş kadro ya.
Stoper'de Nelson, Davinson Sanchez. Nelson oynamak istiyor.
O istesin. Abdülkerim bence.
Hı?
Evet.
Abdülkerim Sanchez, Sanchez oynuyor.
Orası orası öyle. Acaba bu maçta Nelson'la başlayıp mesela Davinson Sanchez öyle mi?
Ha, Sanchez oynamıyordu değil mi bu maçta ya? Evet evet.
Hmm.
Abdülkerim Nelson olabilir.
Okey. Ya özetle şimdi tek tek şu oynar bu oynardan ziyade ee, en azından mesela şöyle bir şey yapmıştı Fenerbahçe maçında.
Oynamıyordu.
Belki hafif de sakatlığı olabilir. Icardi Fenerbahçe maçında sonradan oyuna girmişti Kadıköy'de, hatırlar mısın?
Evet.
En azından hani Torreira kesin oynar ama onun dışında bir iki oyuncuyla alakalı hamle oyuncusu olarak ben olsam kullanırım.
Evet evet.
Çünkü niye şunu söylüyorum? Ee, bu maç zor geçecek. Beşiktaş mücadeleyi bırakmaz. Ee, bırakmama sebep bence bırakmayacak. Bırakmama sebeplerinden biri de şu anda puan farkı altı galiba değil mi? altı puan.
altı. Galatasaraylı.
Galatasaray'la altı puan.
Yenerse üçe düşüyor.
Kaybederse dokuza çıkıyor. Yani dokuz puan fark. Fenerbahçe'de kazanırsa on on bir puan e, Ekim ayının ortası. Dolayısıyla yani bu, bu maç öyle bir maç ki ben şampiyonluk için demiyorum ama Beşiktaş'ın ligin geri kalan haftalarında nispeten biraz daha rahat bir atmosferde e, yaşayabilmesi için, mücadele edebilmesi için buradan en azından puan alması gerektiğinin farkında. E, bu maç bu yüzden fiziksel olarak zor geçebilir. Ve Galatasaray'ın Bayern maçı olduğu için belki e, hoca hmm, bir iki oyuncuyu ikinci yarı, eğer ilk yarıda takımım sonucu değiştiremiyorsa ikinci yarı hamleyle sonucu alabilirim.
Hmm.
Benim maçım niye Bayern maçı olur? Beşiktaş maçını kaybedersen telafisi vardır. Daha kaç tane maç var? Puan kaybettin, telafi. Bayern maçın telafisi zor.
Ben bir tek şöyle sana katılmıyorum. Ne dediğini anlıyorum ama e, bu sene bence Fenerbahçe ya da Galatasaray'dan biri şampiyon olacak ve derbiler belirleyecek kimin şampiyon olacağını.
Bence de.
Haliyle o kadar kolay telafi edersin diyebileceğim bir maç da olmayabilir diye düşünüyorum.
Kesin, kesin, kesin.
Bu bağlamda e, çok da rotasyona gireceğini düşünmüyorum hocanın.
Bir yandan yok, ben sadece bu sesi düşünüyorum hani.
Ve sadece şunu da ekleyeyim. Yani tabii anlıyorum, ben de işte o yüzden farklı bir açı getireyim dedim. Ve bir şunu düşünüyorum. Galatasaray'ı nasıl biliyoruz? Rams Park'ta baskılı başlar, ilk on dakika önde pres yapar, boğar rakibi.
Onu nasıl karşılayacak Burak Hoca'nın ekibi bence çok belirleyici olacak. Hem oyuncuların dinlenmesi hem de maç skoru anlamında.
Yani bir de ben hani benim maçım Şampiyonlar Ligi maçı olur dememdeki sebep şu. Erdem Bey sezon başı Avrupa'yı, geçen sezon başı Avrupa hedefi koydu. Tak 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 hepsini yaptı ve sonuçlandırdı ya. Hani ve vizyonu da Avrupa'ya koyduğu için. Yani Bayern maçı benim maçım e, diyorum ve Bayern Münih'i şöyle bir şey var.
Hı hı.
Manchester'ı yendiğinde Galatasaray ortalık inanılmaz yıkıldı Avrupa'da.
Doğru.
Yani yıkıldı ortalık. İngiliz medyasından, İtalyan medyasından, e, Alman medyasından e, Okyanusya'ya kadar.
Güzel.
Şimdi Bayern maçının, şimdi Galatasaray Kulübü mutlaka onun da e, farkında diye düşünüyorum. Manchester'ın ardından oldu da bir Bayern'i burada yendin. Yani bu, bu acayip bir şey olur.
Ben e, bir kısmına katılıyorum, bir kısmına katılmıyorum Senat'ın. Katılmadığım kısmını söyleyeyim. Tabii ki Avrupa'da Galatasaray'ın Manchester'ı yenmesi, tarih yazması hepimizi gururlandırdı.
Tabii.
E, buna da devam etmesi dileğimiz.
Hı hı.
E, maçtan önce yaptığımız programda da, yorumlarda da ben şahsen beraberlik en kötü bekliyorum demiştim. Çünkü Manchester'ın gidişatı ve bizim de e, bu anlamda Galatasaray'ın da e, bu süreçteki duruşu çok önemliydi bence. Bu karşılaşmayı da çok ayıracaklarını düşünmüyorum. Belki bir iki oyuncu olabilir ama mesela Icardi üzerinden konuşalım. Icardi varsa Icardi oynar. Icardi zaten kendi ritmini ayarlayan bir oyuncu.
Tabii.
Öyle çok böyle hani yorulacak, paralayacak kendisini böyle bir orta saha kanat performansı e, değil Icardi'ninki. Ve Icardi'yi çıkardın, yerine kimi koyacaksınız? Kim başlayacak Icardi'nin yerine? Kendi seyirci ve sağ yönet ki e, seyirci üzerinden.
Barış Alper dedi mesela.
Yani ben, bu fikir olarak, yani illa olacak diye değil ama fikir olarak.
Barış Alper. Yani ha Barış Alper muhteşem oynadı. Milli takımdan morali döndü. Mesela sağ kanatta başlayabilir. Zaha'yı dinlendirebilirsiniz.
Hı hı hı.
E, Ziyech zaten yok. Şampiyonlar Ligi'ne onu bekletip e, işte Kerem'in dinamizminden faydalanabilirsiniz. Zaten milli takımdan çok yorgun değil. Aslında biraz da canlı döndü bence oyuncular. Abdülkerim hakeza öyle. Maçtan sonra da konuştuk, milli maçtan sonra. Hmm. Çok başarılıydı. Ee, orada bir şeyi gösterdi. E, lider oyuncu olmanın özelliklerini gösterdi.
Çok iyi oynuyor Abdülkerim
Bunu da hissedecektir.
Doğru.
hakikaten. Maşallah.
Baktığımız zaman temel nokta şu. Galatasaray burada önde basarken seyircisinin önünde, yani Alper'i önde bırakıp geride uzun toplarla falan çıkacak bir taktik üretmez.
Değil tabii.
Şey maçında biz e, Letonya maçında Alper'i öne koyduğu zaman Barış Alper'i iş, sistem işlemedi. Çünkü kanattan bindirmek, geriden gelmek başka bir şey. Şimdi Galatasaray burada kanattan geriden gelip Alper'i kullanacağı alan yok. Kullanacaksa da sahada oynar. Verim alamaz Alper'den. O yüzden orada Icardi'ye ihtiyaç var. Icardi varken de Icardi de oynanır. Geçmişe dönelim. Abdullah Avcı'ya döneceksek Wolverhampton maçı vardı.
Wolverhampton evet.
Burada Wolverhampton maçında da ligdeki Malatya maçı vardı. Lig daha önemliydi. Beşiktaş yarışa gidiyordu.
E, dediler ki işte Wolverhampton maçına dört beş oyuncu yedekte çıktı Beşiktaş.
Hmm.
Wolverhampton maçından dört yedi kaybetti, döndü Malatya'da da kaybetti. Ne oldu? Abdullah Hoca'nın yolları ayrıldı Beşiktaş'tan.
Ha, bu dediğin...
Yani e, şimdi oranın garantisi yok. Önce sen ligdeki derbi maçını kazanmaya bakacaksın. Bütün oyuncularını, silahlarını kullanacaksın. Kazandıktan sonra da diğer maça zaten ekstra motivasyonu var.
Ben fikrime bir iki, tezime bir iki e, detay daha ekleyebilir miyim?
Lütfen.
Şimdi mesela kadro olarak çok üstün değil mi Galatasaray?
Evet.
Çok üstün yani Beşiktaş'ta.
Evet.
Geçen gün de Montella Hoca'nın açıklaması vardı. Aklımda kaldığı kadarıyla şunu diyordu. Artık futbolda oyuna sonradan giren oyuncular kaderi belirliyor.
Belirleyici. Hı hı.
Letonya maçında yetmişten sonrasına damga şey yapmıştı. E, gönderme yapmıştı.
Gönderme mesaj vermişti bu açıdan.
Ve mesela bizim beklentimiz ne Letonya maçında? Barış Alper olmaz. Yani oraya Cenk olur. Yani daha bir Bertu statik bir dokuz numara.
Bertu olur. Öyle bekliyorduk hepimiz.
Öyle bekliyorduk. Ama şu da oldu biraz. Barış oraları dağıttı, yordu, çok dinamik, anlatabildim mi?
Evet.
Ha bir de gol de atabilir, özgüveni de yerinde. O yüzden söylüyorum. Ben hani tamamen bu fikir olarak söylüyorum. Hmm. Ee, ilk kırk beş dakikada daha dinamik bir kadro yorabilir.
Güzel, güzel.
Yorarken gol de atabilir. Bir iki isimden tutup yüzde altmıştan bahsetmiyorum. yüzde yirmilik bir değişim, yüzde yirmi beşlik bir değişimden bahsediyorum. Gelmedi mi sonuç? kırk altı ile beraber daha klas ayak.